Durumu nedir? Ağır. Kalbi yolda durdu.
Nabzı çok düşük. Geri getirdik ama her an komaya girebilir.
İkinci ameliyathane. Acil. Hadi, hadi. Çabuk. Çabuk, hızlı. Giremiyorum. İmkan yok.
Tamam, kapatalım. Bundan sonra yapabileceğimiz bir şey yok. Bekleyeceğiz.
Doktor Bey, durumu nasıl Meryem'in?
İyi.
Biz ne zaman görebiliriz onu?
Yoğun bakımda bir süre.
Savcının durumu nasıl?
Bilgi veremem.
Komiser Burcu Aktar.
Kan kaybının ciğerlere, beyne ve kalbe yapmış olduğu hasarları öngöremiyoruz henüz. Kendine gelirse tekrar bir ameliyat şansı olacak.
Kendine gelirse?
Evet. Kurtulması çok güç.
Kurtulması güç mü? Benim oğlum bu. Benim oğlumdan mı söz ediyorsunuz? Oğlum. Siz yaptınız, siz vurdunuz benim oğlumu. Siz o kadının oğulları. Katil sizsiniz. Bir de kanlı elleriyle kapısında bekliyorlar. Ya oğlumun katilleri bunlar, ne duruyorsunuz daha? Hepsi o kız yüzünden. Hepsi o kuyruk salladı oğlumun üzerine gönderdi o herifi. Oğlumun katili o kız, o kız.
Yeter be! Asıl katil olan senin oğlun, anladın mı?
Kim öldürmüş benim oğlum?
Sevinci.
Yalan. O kızın uydurması o.
Meryem'in babasını da.
Ne? İftira. Yapmaz. Harbi benim oğlum yapamaz, olmaz. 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 Yok.
Yapmış. Ah. Doktor bey, buraya bakar mısınız bir?
Yani içimde şu kadına karşı şuncacık iyilik yok vallahi.
Öyle de insansın işte.
Ama insan olmak demek aptal olmak demek değil. Daha kaç kazık yiyince anlayacağız acaba?
Nedir durumu?
Kalp spazmı geçirmiş. Müşahede altında kalacak.
Kızım. Kızım.
Efendim?
Kızım ne olur oğlumdan bir haber ver bana. Hayatta bir tek oğlum var. Sen de anasın ya.
Biliyorum. Zaten ondan kızamıyorum ya ben sana. Tamam, ben bir haber alınca söyleyeceğim sana, söz.
Su mu bir şey?
Yok. Oktay'ıma bir şey olursa Allah o haberden önce alsın benim canımı.
Tamam sen şimdi deme ama böyle şeyler. Hadi şey yap yani.
Yoğun bakıma acil doktor.
Allah'ım sen koru benim oğlumu. Oğlumu gösterin bana. Belki anasını görürse toparlanır oğlum.
Göstermiyorlar şimdi. Meryem uyanmış. Odaya alıyorlar şimdi.
Ay çok şükür ya.
Meryem. Ne işi var o çıyanın benim oğlumun yanında?
Ya senin oğlunla bir ilgisi yok. Meryem kaza geçirdi. Onunla bir alakası yok.
Var. Var. Oğlumun başına gelen her şeyde o kız var. Kim vurdu benim oğlumu? Pasaport istedi benden, verdim, kaçar gibi gitti. Bir kim vurdu? O kızın sevgilisi mi vurdu?
Kimin vurduğu bilinse biri göz altında olur. Gezemez buralarda.
O zaman kız vurdu onu. Kız, evet. Doğruyu söyle bana, o kız vurdu.
Ya şu kıza bir dakika rahat vereceksin.
Hemşire hemen hocaya haber ver. Sen de acil savcının yanına.
Ne oluyor? Savcıma dedim. Ne oluyor? Niye müdahale ediyorsunuz? Ne oluyor?
Ciğerleri kan doluyor. Acil müdahale etmemiz lazım.
Ameliyathaneye mi hocam?
Açamayız. Hastayı kaybedebiliriz. Dışarıdan müdahale edeceğim. Ama siz cerrahiye haber verin. Hazır beklesinler.
Tamam hocam.
Oktay! Oğlum!
Tamam, müdahale ediliyor teyzeciğim.
Ne müdahalesi be oğlum? Oğlum! Oğlum!
Ya ben bir doktor falan bulayım. Bu kadın helak oldu ya.
Oğlun yaşıyor. Sabır. Ben bir su bulayım.
Pislik karı. Pislik karı, pislik. Hepsi onun yüzünden. Hepsi onun yüzünden.
Yardım edeyim mi?
Burada mı bekleyeceksin?
Gideceğim.
Teşekkür ederim.
Siz neden ayaktasınız hala? Dinlenmeniz lazım. İğnenizi yapalım, uyuyun hadi.
Bana biraz daha izin verir misiniz?
Tamam. Yarım saat daha.
Katil!
Dur, dur, yapma.
Sen öldürdün oğlumu katil!
Sakin olun.
Sen de onu mu koruyorsun? Benim oğlum da korudu onu bir zamanlar ama bak şimdi nerede? Bu kadın vurdu onu. Siz de onun pisliğini temizliyorsunuz.
Ya tamam hadi artık, hadi dışarı, hadi hadi.
Yeter dedim. Sakin olun.
Meryem saçmalama.
Meryem.
Daha önce de hapiste yattım ben. Senin oğlun için. Bir kez daha yatacağım. Kimsenin arkasına saklanmayacağım. Çünkü ben senin oğlun değilim.
Yapmaz. Yapmaz benim oğlum. Biliyorum yapmaz. Yapmaz.
Hadi tamam hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.